10 numaralı formasıyla Ege Lincoln.
10 numaralı.
14 numaralı formasıyla Çağlar Snyder.
Ege.
11 numaralı formasıyla Mustafa Percy. Sonsuz numaralı formasıyla Salim Çakmak.
Salim Çakmak. Abi benim.
Galatasaray ile Fenerbahçe derbisi var bugün sayın seyirciler.
Abi.
Hadi çabuk.
Benim gol sevincim nasıl?
Ya Çağlar'la Mustafa taş kağıt makas yapıyor. Hadi Çağlar'la Mustafa taş kağıt makas yapıyor.
Benimki nasıl? Benim artık.
Ya boş ver. Hadi taş kağıt makas yapın işte biter. Taş kağıt makas. 1-0 Mustafa önde. 1-1. Kaç kaç? 2.
İlk böyle yapmıştı sonra.
Tamam hadi 1-1 hala hadi. 2-1. 2-2. Ve Galatasaray maça başlıyor sayın seyirciler. Şimdi Çağlar. Çağlar gidiyor. Çağlar mükemmel geçti. Çağlar mükemmel gidiyor. Çağlar ama Mustafa Pörs yetişti ona. Şimdi Çağlar.
Ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar.
Çağlar vurdu.
Dakika bir gol bir işte bu. Abi.
Galatasaray 1-0 önde dev derbide sayın seyirciler.
Benim gol sevincim nasıl?
1-0 önde derbide Galatasaray. Oo! Ne vuruyor? Şimdi Çağlar. Şimdi lan topunuzu keserim ha.
Motor geliyor.
Motor.
Yani senin evin geldi mi? Motor gidiyor.
Hadi hadi devam. Mustafa şimdi Mustafa vurdu. Top dışarıda. Fenerbahçe'nin ilk hata başarısız kaldı. Mustafa'nın üzüntüsü. Sahaya yabancı madde girdi. Sahaya yabancı madde girdi. Kendisi Zula ve Minecraft Pro'su Kabil Kaptan.
Uzaylı çabuk gelmiş. Uzaylı çabuk gelmiş.
Ege maça devam hadi.
Kanalın adı ne? Uzaylı ne haber? Efe abi. Kanalın adı ne? Kanalın adı ne? Adı ne adı?
Efe Channel.
Efe Can.
Ege! Lan hadi lan!
Sanki insanlar onun kanal olduğunu bilmiyor. Efe kanal.
Efe Can.
Hadi devam hadi.
Yılmaz kafa.
Hadi lan.
Hadi Mustafa.
Çağlar'dan değişik hareketler. Çağlar döndü çıktı. Gol mü? Gol!
Oğlum Muslera bile o kadar büyük kalede değil lan. O kale ne?
Galatasaray 2-0 önde dev derbide. İlk yarıda artık son anlar sayın seyirciler.
Kaçıncı dakikadayız?
Haydi haydi. Çağlar vurursa gol. Ama Salim son anda. Şimdi karşı atak şansı olabilir. Mustafa Persi. Mustafa Persi geçemedi. Kalecisi Ege'ye kadar gitti top. Ege. Ege Lincoln. Verdi pasını Çağlar Snyder. Uy! <laughs> Mükemmel bir çalım attı Snyder ama Mustafa Persi'yi geçemiyor. Gol olabilir mi? Ama hayır. Kaleci Salim Demirel.
Dur, onlar gel.
Yabancı madde.
Bir daha gelmiyor.
Evet, orada bir karambol anı sayın seyirciler. Ve top kaleci Salim Demirel'e kadar gitti. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Getirin topu bana. Reklamlar. Sahaya yabancı madde mi girdi?
<laughs>
Ve onun kardeşi. Bakın bu Kayra. O da Minecraft Pro'su. Hadi lan gidin su için bir şey yapın hadi ver topu.
2, 1, 2, 3, 4, 30, 4, 2.
Kabil abi hayranlarına ne demek istersin Minecraft hakkında, Zula hakkında?
Hayranım olmadığı için.
Benim yine hayranım vardı ya. Ben yine hayran.
Ne demek istersiniz Minecraft ile ilgili?
Ben çok zor.
Sıçtım kamerayı.
Çekmeyin diyor.
Ne bak. Evet, tribünden seyirciler çekirdeklerini almış izliyorlar maçı tribünden.
Efsane, efsane maç yapıyor. Galatasaray yeniyor değil mi?
Evet, 2-0 Galatasaray önde.
Aa!
Yani.
Yorumcumuz Kayra kaptan. Diğer yorumcu Kabil kaptan.
Onu
Bana eşlik edecek sayın seyirciler bu maçta.
bak izleyici bitiyorsun.
Maçta
Başlar yayın.
İşte kameralarda Ege Lincoln kameralarda.
Salim Demirel.
Geçin buyurun kale.
Salim! Salim! Kale değişikliği.
Kale değişikliği yahu.
Bu kez Çağlar kaleci.
Çağlar kalecisin.
Mustafa burası sizin kaleniz, tamam mı?
Yeneceğim seni Salim.
Bu kez sen kalecisin.
Sen kalecisin.
Top nerede?
Altta, altta ben biliyorum.
Al bakalım Salim. Sahaya yabancı madde girdi.
Ege'den başlıyor.
İkinci yarıda sizlerle birlikteyiz. Şimdi Ege. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ege. Ege. Ege vurdu uzaklardan. Mustafa son anda kurtardı. Gol! Ege Lincoln. Ege Lincoln atıyor. Şimdi Salim. Salim'den değişik hareketler. Salim resmen top sektiriyor Salim. Salim Ege'yi geçti. Salim vurdu, ağaca çarptı. Tekrar Salim, Salim. Gol olabilir ama olmuyor.
Sen gel lan buraya.
Şimdi karşı atak şansı Ege. Ege Lincoln. Top arabanın altına gitti çıktı. Ege Lincoln. Ege Lincoln açtı ayağından. Ama Salim. Ege. Ama Mustafa Demirel.
Ege.
Şimdi Salim. Ege karşıladı onu. Ege. Lan. Göz araba topu vurdu. Ege şimdi ama Mustafa.
Ege. Arkadaşlar. Topun aldığı.
Maçta son 3 dakika sayın seyirciler.
Salim. Hadi Fatma. Ben.
Salim geçti rakibini. Salim. Salim. Salim vurdu, gol!
Oh kaydım lan.
Salim! Salim golün sevincini böyle yaşıyor işte. Sonsuz numaralı formasıyla.
Kaydım.
Durum 3-1. 3-1 Galatasaray önde.
Sanki hareketler var. Ege. Kaydım. Ege. Kaydım o. Araba. Araba.
Evet, topu bana ver, topu bana ver. Araba geliyor çünkü. Sayın seyirciler.
Ya bu.
Tamam. Durmuş. Hakem atışı.
Hadi Fatma. Hadi Fatma. Hadi Fatma.
Ya. Salim vurdu. Gol! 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 3-2 yapıyor Salim.
Gel oraya git.
Fenerbahçeli taraftarlar coştu. Fenerbahçeli taraftarlar coştu.
Ya öyle bir gol atarım.
Şimdi Ege.
Koş Ege koş, durma.
Ege sürüyor topu. Ege.
Ege çalma.
Ege. Ege mükemmel bir çalım. Sayılmıyor, sayılmıyor. Sayılmıyor.
Benim hareketim böyle. Bir de bir de böyle.
Sayılmıyor Mustafa.
Bir de şöyle.
Arkadaş otururken bile gol atıyorum. Maçta artık son bir dakika. 3-2 Galatasaray. 3-2 Galatasaray yeniyor. Mustafa başlatacak. Mustafa çabuk ol.
Süre bitiyor.
Aynen. Şimdi Salim. Salim. Dördüncü hakem artı bir dakikayı işaret etti sayın seyirciler. Bir dakika daha oynanmayan süre oynanacak. Şimdi Salim Ege'ye kaptırıyor. Ege uzaklaştırdı topu. Ege! Top direkten Mustafa'nın kucağında.
Şöyle geçeceksin gol.
Haydi. Şimdi Salim. Salim.
Salih.
Salim güzel bir çalım. Ama Ege hala Salim. Salim Ege yere yattı. Salim vurdu. Gol! Gol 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 Salim. 3-3. 3-3 oldu.
Offside yakından.
Hayır. Yok öyle bir şey. 3-1'den 3-3 yapıyor Fenerbahçe. Ne var Sülo? El salla, videodayım.
Ege.
Haydi haydi başlayın. Ve maç bitti. Maç bitti. Penaltılara kaldı maç. Lan durun durun durun. Yine taş kağıt makas yapın. Mustafa'yla Egemen.
Yine maç yapıyoruz.
Hayır, bu kez penaltılar. Penaltılara kaldı berabere bittiği için. 1-0. 2-0.
Aa. İlk ben mi çekiyorum?
Ve 3-0.
İlk kim çekiyor?
İlk Çağlar çekiyor.
Sonra ben.
Şimdi sizin kaleciniz kim? Mustafa mı?
Ben.
Tamam. Salim tamam. Salim kaleci.
Salim
İlk penaltıyı Çağlar çekecek. Kenara gel.
çekiyor. Baraj yok.
Yok, baraj yok, penaltı bu.
Baraj yok.
Ya ve 1-0. 1-0 penaltılarda Galatasaray önde. Salim topu getir. Ne yapıyor Mustafa?
Salim. Ablası da gelmiş.
Yapma.
Sesler ne lan?
Evet, Çağlar'ın ilk penaltı şutuyla
Ha.
Benim mi?
Topu ver. Tamam bırak bırak. Şimdi ikinci penaltıyı. Şimdi Ege kaleye geçiyor, Mustafa çekiyor.
Bu kaleci. Ben kaleciyim.
Tamam, Çağlar kaleciymiş. Çağlar burada. Burada burada.
He.
Mustafa çekiyor şimdi penaltıyı. Mustafa çekecek. Mustafa vurdu ve gol.
Ben çekiyorum. Hayır ben çekiyorum.
Ege çekiyor, Ege çekiyor şimdi.
Ben çekiyorum. Ben ne zaman çekeceğim?
Takımlar sıra sıra çekiyor.
Hadi Ege.
Ege'den sonra.
Kim kaleye geçiyor sen mi?
Aynen Salim geçiyor. Şimdi Ege.
Nereden buradan mı?
Evet sen vuruyorsun.
Hadi Ege. Kazanın.
Bekle.
At Ege.
Vur. Gol. Ya Çağlar ne yaptın? Çağlar kırmızı kart. Çık. Kırmızı kart.
Bismillah tek kaldım. Peki iki mi yapacağım?
Ama penaltılarda bir şey olmazsın. Bir şey olmaz penaltılardasın. Şimdi Salim çekiyor. Ege kaleye geç.
Ben çekiyorum ya. Haber çekiyorum.
Yok Salim çekiyor.
Sonra mı?
Hı hı. Salim'den sonra Ege, sonra sen. Hadi. Salim. Salim vurdu. Salim vurdu, gol. Şimdi kaleye Salim geç.
Nasıl yaptık ama değil mi?
Yok. Aynen şimdi kaleye Salim geçiyor, Ege vuruyor. Durum 2-2 2-2 penaltılarda.
Çekil Mustafa. Ayağım gitti be. Araba!
Araba.
Oy. Ah, ah. Böyle. Bak. Uyan.
Ege atarsa Galatasaray kazanacak.
Hadi Ege. Lütfen.
Ege atarsa Galatasaray kazanacak. Ege topun gerisinde.
Ege atamayacak.
Ege gol! Gol gol gol!
Hadi sıra Lan maç bitti, kazandık.
Maç bitti, maç bitti. İşte bu.
Gel gel silahları getir.
Hayır durun durun. Durun! Gelin buraya.
Silahları getir.
Gel gel Mustafa. Arkadaşlar bugünkü videoda da bu kadar olsun. Bugünkü maçı Galatasaray kazandı.
Şimdi de reklam.
Ya durun durun. Bugünkü maçı da Galatasaray kazandı. Bir sonraki videoda.